Herkese yeni bir tariften merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere karnabahar kızartması tarifi vereceğim arkadaşlar. Yapımı da oldukça kolay. Mutlaka deneyin. Lezzetine de eminim bayılacaksınız. Hemen yapımına geçelim. Suyumu kaynattım arkadaşlar 2 litre kadar. İçerisine 2 tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. 1 yemek kaşığı da sirke ekliyorum ki karnabaharın o kötü kokusu sinmesin etrafa. 1,5 kilogram kadar karnabaharım vardı. Karnabaharlarımı bakın irice parçalara böldüm. Şimdi kaynayan suyumu ekliyorum. Bu şekilde 10 dakika pişireceğim. Haşlayacağım karnabaharlarımı. 10 dakikadan fazla da haşlamayın. Daha kızartacağız çünkü. O zaman da pişecektir. Böyle kontrol de edebilirsiniz çatal batırıp. Çatal böyle kolayca çıkıyorsa pişmiş demektir. Biz de hemen sosunu hazırlamaya başlayalım. Yarım su bardağı sütüm var. Yarım su bardağı da maden suyu ekliyorum. İçerisine 2 tane yumurta kırıyorum. Yumurtalarım büyük boydu. Sizin yumurtalarınız küçükse 3 tane kırın. Şöyle bir karıştırıyorum arkadaşlar. Üzerine 2 çay kaşığı tuz ekliyorum. Baharat olarak kimyon, karabiber, kekik, kırmızı toz biber ekliyorum. Miktarları tamamen sizin damak zevkinize kalmış ve biraz da acılık katsın diye pul biber ekledim. Karıştırmaya devam ediyorum. Karnabaharın en lezzetli hallerinden biridir kızartması ve baharatla o lezzeti taçlandırıyoruz. Mutlaka siz de baharat ekleyin sosuna. Şimdi kıvamına göre un ekleyeceğiz. Yarım su bardağından biraz fazla ben un kullandım. Her un farklı özellik gösterir. O yüzden kontrollü bir şekilde ekleyin. Çok fazla akışkan kıvamında bir sos elde etmek istemiyoruz. Çok fazla da katı olmayacak. Tam o ayarı yakalamamız gerekiyor. Birazdan size kıvamını da göstereceğim.
Sosum arkadaşlar hazır. Bir krep hamuru gibi kıvamda olması gerekiyor. Bir kek hamuru gibi olmayacak. Bakın. Gayet akışkan kıvamda sosumuz hazır. Haşlamış olduğum karnabaharlarımı her tarafına bulayacağız böyle sosuna. Ve daha sonra bir tabağa alalım. Hepsini yaptıktan sonra kızartmaya başlayın. Hem sizin için de pratiklik olur. Mutlaka böyle büyük parçalar koparmaya çalışın karnabaharları. Çok küçük yaparsanız kızartırken hem zamanınızı alır hem de zorlaşır. Mutlaka deneyin bu tarifi. Çok lezzetli oluyor. Hem de kış mevsimindeyken, zamanıyken tüketmemiz gerekiyor karnabaharları. Tabii kızartma olduğu için kalorisi biraz daha fazla ama bu da gayet lezzetli oluyor. Karnabaharlarımın hepsini hazırladım. Şimdi kızartma işlemine geçebilirim. Tavama 2 su bardağı kadar ayçiçek yağı koydum ve onu kızdırdım. Şimdi teker teker karnabaharlarımı koyuyorum. Böyle altın rengini alana kadar kızartacağım. Mutlaka ısınmış yağda kızartma işlemini gerçekleştirin. Kesinlikle de yağ çekmiyor bu tarifim. Emin olabilirsiniz. Geniş bir tava kullanırsanız kızartma işlemi de kısa sürecektir. Tavam 26 santimetreydi benim. 3 kere kızartmada hazır hale geliyor. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Açıklamalar bölümünde detaylı tarifi mutlaka yazıp ekleyeceğim. Malzeme listesine de oradan bakabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Küçük de olsa bir emoji bırakırsanız çok memnun olurum. Sizin desteğinizle sayfam, kanalım daha da çok büyüyebilir. Lütfen desteklerinizi benden esirgemeyin. Bakın, karnabaharlarım çok güzel bir şekilde kızarıyor. Arka tarafına çevirdim ben. Kızarmış olan karnabaharlarımı havlu kağıdı sermiş olduğum borcamıma alıyorum.
Çok fazla aşırı kızartmanıza da hiç gerek yok. Bu rengi elde etmişseniz karnabaharlarınız hazır demektir. Yanına sarımsaklı yoğurtla servis yapabilirsiniz. Sarımsaklı yoğurt çok yakışıyor. Karnabaharlarımın hepsini hazırladım ve bir tabağa koydum bakın. Çok lezzetli oldu. Mutlaka deneyin. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.